Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün FIFA Mobile oynayacağım. Şimdi oynamaya geçelim. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Leicester City'ye karşı oynayacağız. 5. dakika daha güçlüyüz ama bilmiyorum işte. İnşallah yeneriz arkadaşlar. Kanala daha abone değilseniz abone olun. Ve bu videoya da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, inşallah kazanırız. Kazanma umuduyla. Lan Foden. Hayır ya. Kendini yere attı hocam. Kaç verin bana. <clears throat> No no no. Bizim hocam. Yapma. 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 Tamam. Lan 1-0 geride başlatıyorlar ya. İşte o oyunun en gıcık yanı yani. Berlando. Berlando yapma. Harbiden gerizekalı. Bu arada gol atamazsak çok kötü olacak. Yapma. Yapma kafa. Yemememiz de lazım. Çok zor bir iş bu yani. Adamlarda uzakçı bir Maddison var. John Fofana. Lan bende Leicester'lı Fofana var. Bunlardan var. Leicester'lı Tielemans var. Ama ben Leicester'dan adam görmüşüm. Kaç Foden? Ver Foden'a. Sakin, sakin, sakin. Offside. Offside yok. Var. Pular olsun ya. Bari beni boşu boşuna umutlanmadeydin. Neyse artık ya. Adımızı Barcelona koyduk arkadaşlar. Çünkü bana göre dünyanın en iyi futbolcusu Lionel Messi. Evet, ver oğlum. Oğlum. Ver Wijnaldum. Evet. An Nani diye her topa karışıyor. Bir gün senin topuna da karışacağız. Alamadılar. Pular olsun böyle işin. Hadi hadi hadi. Kapat. Aferin. Nani tek başına sürebileceğini mi sandın? Amca yanında. Evet. Hadi şimdi sprint basalım. Çok iyi. Evans sen bir peşimizi bırak. Dominic lan. Şidir offside'a. Ekedir offside.
Yeter, bıktım. Bıktım. Yenilmemiz için çok iyi oynuyor hakemler. Yani lan böyle Laporte orada olacaktı. Bak. Hemen hemen kapıyor, gördünüz mü? Helal olsun Laporte'a. Ne offside demediniz? Offside'çılar. Çağlar Çağlar dokunma ne olursun. Hadi. Lan. Ortayı kim dedi sana? Çek. Vur. Gol. 79'da yıktık onları arkadaşlar. İnanılmaz mutlu oldum. Güzel bir sayı. Sonsuz yani son 11 dakika kala. Yedik orayı. Hayır hayır, bak gol yersek vallahi çok kötü olur. Evet hadi Dominic. Allah senin. Dominic Calvert-Lewin. Lan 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 lan. Hadi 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 hadi. Koş koş Robertson koş. Koş Robertson. Kır onu Robertson. Neyse pozisyon bozduk ama lan sakın. Oy son anda. Son anda arkadaşlar. Bu arada maç uzatmaya giderse çok kötü yeniliriz. Yani. Bu arada bunu kaptırma. Bunu kaptırma ne olursun. Hadi Fernando. Gol attın. Teşekkürler. Evet, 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 evet. Hadi son dakika gol atarsak yıkılırlar diyeceğim. Çağlar kaptır. Çağlar. İkimiz de Türk'üz bak. Uzatma. Oh penaltı. Philip Foden. Hadi yavrum. Hadi Foden'ım. Gol. Biliyorsunuz ki arkadaşlar Kelleher. Ben penaltılara kalınca çok iyi oynuyorum. Hadi. Barnes. Kaçır. İşte bu. Bakın. Kelleher'in avantajı. Bu adama 500 bin lira vermiş olabilirim ama inanılmaz bir kaleci. Şöyle gömdük, inşallah kurtarmaz. Oh. Helal olsun Dominic Calvert-Lewin herhalde bu. Bravo. Jamie Vardy geliyor. Vardy bu tarafa vuracak. Vardy ortaya mı vuracaksın? Ortaya vuracağım tipi var bende. Ah be, bak ortaya diyeceğim. Bu tarafa gitti. Hani ilk oraya vurmuştu. Ama olsun arkadaşlar.
Hadi lan Abraham. Hadi lan Abraham. Bu gol mü? Yapma ana. Son anda açtı. Helal olsun be Abraham. Bravo. Ayzo Perez geliyor. Bu ortaya vuracak. Hiç dokunmayacak. Nereden bildim ama arkadaşlar. Şimdi bu galiba sonuncusu. Atarsak biter oyun. Ve bizi penaltılara getiren Bernardo Silva topun başında. Bernardo, niye vuramıyorum? Neyse vurdum. Hadi Bernardo Silva. Bernardo Silva atıyor. Maç bitiyor. Kelleher iki tane penaltı çıkarıyor. Arkadaşlar Bernardo Silva. Bazı oyuncuların adını yanlış diyorsam, yanlış telaffuz ediyorsam kusura bakmayın arkadaşlar. Bernardo Silva. Destan yazdı destan ama ben onun yerine Gareth Bale alacağım. Bale'e teklif yaptım arkadaşlar. Size kadromu da göstereyim. Ben Premier Lig kadrosu yapmaya çalışıyorum yani arkadaşlar. Evet, hemen buradan usta ödüllerden basalım parayı. Alalım. 25.000, 25.000, 250.000 arkadaşlar. Değil mi? Ne istiyor burada? 250 alsın, buna mı istiyor? 25.000, 250.000 ama birine vereceğim. Verdim ve paramı aldım arkadaşlar. Coin'imiz güzel oldu. İyi bir coin'imiz oldu. Paramız var yani. Evet. Şimdi bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olun ve bu videoyu beğenmeyi de unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.